Şimdi boyamız hazır. Merak, merak edenler için göstereyim dedim. Şöyle fırçamız tinerden çıktı biraz. Ben boyayı iyice incelttim. Çünkü ahşabın boyayı emmesi gerek. Şöyle biraz bol süreceğim.
Geçmiş olsun.
Bakın boya yapışkan görevi gördü ve kumaşımızı yapıştırdı.
Ya tere gördüm şeyde C K S'de onu ekti. E ekti. Amin. İnşallah.
Şimdi kumaşın üzerine tekrar boya sürüyoruz. Allah'ım şu motorlar sinir ediyor insanı ya. Şöyle
İyi.
tekrar bozmadan,
İyi. Şanslısın.
yalnız kumaş bayağı boya çekecek gibi.
Hayır, altımızı değiştireceğiz. Pis yapmış. Kapat kapıyı.
Yok, her şey hazır temiz. Bak sana kim sesleniyor bak. Aç aç aç. Aç. Daha aç, biraz daha aç.
Şaka yaptım ben, annem temizleyecek.
Eğer tutkal varsa bu daha iyi tutar arkadaşlar. Tutkalla yapıştırabilirsiniz.
Hani, hani niye tuvalete yapmıyorsun? Ha? Niye tuvalete yapmıyorsun? Hani sen tuvaletin?
Niye yapmıyorsun?
Hani sen tuvaletin? Çıkarmadın mı tuvaletini?
Var.
E çıkar artık onu. Göster kendini.
Gösterdi.
Ne diyor?
Yaptıktan sonra söylüyor.
Neyse alışır alışır.
Hadi. Bay bay söyle, temizlik yapalım.
Oo.
Bay bay.
Allah'ım da Ece'm de temizlik yapacak. Kapı ver elini silsin. Hadi yap bakalım. Görüşürüz.
Şey mi ekliyor?
Kolay. Evet.
Boyayı çok güzel emiyor çünkü iyice incelttim. Aleykümselam. Maksat buraya minder koyduğumuzda içine düşmesin. Çünkü kontraplağı buraya göre kesemiyorum. Yani kessem bile pek kullanışlı olmayacak. Orası çukur kalacak. İşte e, mobilya macunuyla doldurmak zorunda kalacağım vesaire. Bu şekilde çok kolay olur. En azından burası bu şekilde temiz görünür ve bu kuruduğu zaman daha sertleşeceği için iş görecektir. Tabi sandalyeler yıllanmış. bin dokuz yüz yetmiş dört. Mobilyacılar bunlarla uğraşmıyor arkadaşlar. Yapmıyorlar yani. Şunun altına şöyle T çıta kestirdim. Onu bile güç bela yalvar yakar kestiler. Maalesef e, insanlar böyle şeylerle artık uğraşmak istemiyor. Zaten üzerine kılıfta geçirirsek gayet güzel olacaktır. Bakın şu şekilde gayet güzel oldu. Şunu da yapacağız.
Yani ahşabı bu yağlı boya. Ahşabı ne kadar boyarsanız boyayın mat görünecektir. Mat görünür çünkü boyayı emiyor. O yüzden şöyle iyice örtecek şekilde kapattıktan sonra kuruduğunda tekrar matlaşacak. O yüzden fazla uğraşmanıza gerek yok. Amaç hem biraz temiz görünsün hem de tahta kurusu gibi haşerelerden koruyalım. Tabii iki sandalyemiz daha var. Boyayı onlara yettirmeye çalışıyorum. Bu şekil, bir şekilde yeterli olacaktır. Abartmaya gerek yok. Zaten mat görünmesi de e, çok güzel bir görüntü oluşturuyor boyayı emdikten sonra. Şu an mesela parlıyor. Kuruduktan sonra boyayı harika emiyor ve çok güzel görünüyor. Bu şekilde daha temiz göründü. En azından zaten buna uygun da bir kılıf bulursak şöyle bir kılıf geçireceğiz. Şuraya bir minder, gerekirse bir sünger keserim. Böylece çok uzun yıllar dayanacaktır. Tabi ayaklarına su değirmemeye çalışacağım. Çünkü e, ahşap olan sandalyeler ayaklardan ölüyor. Oradan su emiyor ve içi küflenmeye başlıyor. O yüzden bunlara dikkat edeceğiz. Bu şekilde annemin hatırası olarak kalacak. Gayet güzel oldu.